İnsanın olası mutluluğunun ölçüsü bireyselliğiyle önceden belirlenmiştir. Özellikle zihinsel gücünün sınırları, yüksek bir hazzı alma yeteneğini sonsuza dek belirlemiştir. Bu sınırlar darsa dışarıdan gelen tüm çabalar, insanların ve şansın onun için tüm yaptıkları, o kişiyi sıradan, yarı hayvansı insani mutluluğun ve hoşnutluğun ötesine geçiremezler. O kişi, duyusal zevklere, rahat ve keyifli aile yaşamına, düşük bir dost canlılığına ve kaba saba bir zaman öldürmeye bağlı kalır. Eğitim bile bir bütün olarak onun bu çemberini genişletemez. Genişletebilse bile bu çok kısıtlı kalır. Çünkü en yüksek, en çeşitli ve en kalıcı hazlar, zihinsel hazlardır. Gençliğimizde bu konuda ne denli çok yanılsak da bu hazlar zihinsel güce bağlıdırlar. Buradan mutluluğumuzun ne olduğumuza, bireyselliğimize ne denli bağlı olduğu anlaşılıyor. Oysa bu konuda çoğu kez akla gelen yalnızca yazgımız, neye sahip olduğumuz ya da neyi temsil ettiğimizdir. Ama yazgı iyileşebilir. Ayrıca iç dünyası zengin olan bir kişi yazgıdan çok şey beklemez. Buna karşılık bir aptal sonuna dek bir aptal olarak, bir hödük olarak kalır. İsterse kendisi cennette etrafı hurilerle çevrili olsun. Sağlıklı bir dilenci, hasta bir kraldan daha mutludur. Eksiksiz bir sağlıktan ve kusursuz bir bedenden kaynaklanan sakin ve neşeli bir mizaç, duru, canlı, nüfuz edici ve doğru kavrayan bir zeka, ılımlı, yumuşak bir istenç ve bunlara uygun olarak iyi bir vicdan. Bunlar yerini hiçbir rütbenin ya da zenginliğin dolduramayacağı üstünlüklerdir. İç dünyası zengin insan tamamen yalnızken kendi düşünceleriyle ve hayalleriyle eşsiz bir eğlence bulur. Öte yandan ruhsuz biri sürekli dernekten derneğe, oyundan oyuna, yolculuktan yolculuğa ve şenlikten şenliğe koşsa bile can sıkıntısından kurtulamaz. İyi, ılımlı, yumuşak bir karakter kısıtlı koşullarda hoşnut olabilir. Öte yandan hırslı, kıskanç ve kötü biri tüm zenginliğe karşın hoşnut değildir. Ama ancak sürekli sıra dışı, zihinsel açıdan olağanüstü bir bireyselliğin tadına varan bir kimse için genel olarak ulaşılmaya çalışılan hazlar bütünüyle gereksizdirler. Hatta sadece rahatsızlık verici ve usandırıcıdırlar. Üzerimize bütünüyle dışarıdan gelen bir mutsuzluğa, kendi neden olduğumuz bir mutsuzluktan daha soğukkanlı bir biçimde katlanmamızın nedeni budur. Çünkü yazgı değişebilir ama kendi niteliğimiz hiçbir zaman değişmez. Demek ki soylu bir karakter, yetenekli bir kafa, mutlu bir mizaç gibi, neşeli bir ruh ve gerekli nitelikleri taşıyan, bütünüyle sağlıklı bir beden gibi öznel mülkler, mutluluğumuz açısından en birinci, en önemli olanlardır. Bu yüzden dışsal mülklere ve dışsal saygınlığa sahip olmaktan daha çok bu içsel mülklerin geliştirilmesini ve korunmasını düşünmeliyiz. Güzellik, kalpleri bizim için önceden kazanan bir tavsiye mektubudur. Çünkü bir kimse kendinde ne çok şeye sahipse dışarıdan o denli az şeye gereksinir ve ötekiler de o denli az onun olabilirler. İşte aptal adam kendi zavallı bireyselliğinin sırtından atamayacağı yükü altında inim inim inliyor. Öte yanda yüksek yetenekli kişi en ıssız ortamı bile kendi düşünceleriyle şenliklendiriyor ve canlandırıyor. Dünyanın hiçbir yerinde alınacak çok şey yoktur. Acı ve yoksunluk dünyayı doldururlar ve onlar geçip gittiğinde de dört bir yanda can sıkıntısı beklemektedir. Üstelik esas olarak kötülüktür dünyada egemen olan ve budalalık da büyük söz sahibidir. Yazgı acımasızdır ve insanlar zavallıdır. Bu yapıdaki bir dünyada kendinde çok şeye sahip olan birisi, Aralık ayının karlı buzlu bir gecesindeki aydınlık, sıcak, neşeli bir Noel sofrasına benzer. Zihinsel bir uğraşı içermeyen boş zaman ölümdür ve diri diri gömülmektir. Dışarıdan sadece iftira yoluyla onur üzerine bir saldırı mümkündür. Bunun biricik panzehiri de ani iftiranın ona uygun bir açıklıkla çürütülmesi ve iftiracının foyasının ortaya çıkarılmasıdır. Bu yüzden Goethe der ki, "Düşmanlarından ne yakınırsın? Senin olduğun gibi oluşunu sessizce sonsuz bir suçlama olarak gören dostların gibi olsalardı." Onur söz konusu olduğunda tüm farklılıklarına karşın herkesin başvurabileceği en yüksek yargı makamı fiziksel şiddettir, yani hayvanlıktır. Çünkü her kabalık zihinsel güçlerle ya da ahlaki hukukla yapılan kavgayı yetersiz sayıp onların yerine fiziksel kuvvetlerin kavgasını geçirmek aslında bir hayvanlıktır ki bu fiziksel kuvvetlerin kavgası Franklin'in tool-making animal diye tanımladığı insan türünde kendisine özgü silahlarla düelloda gerçekleştirilir ve itiraz edilemez bir karara vardırır. Sokrates'e sık sık yaptığı tartışmalar yüzünden sık sık fiziksel olarak kötü davranılmıştır. O da bunları kayıtsızlık içinde katlanmıştır. Bir defasında kendisine bir tekme atıldığında bunu sabırla sineye çekmiş, kendisine şaşıran bir kimseydi, "Beni bir eşek çifteleseydi onu dava mı edecektim" demişti. Bu yüzden görünür köpek köpeğe, en güzel varlık olarak, öküz de öküze, eşek de eşeğe ve domuz da domuza. Deniz aşırı yolculuğa çıkan yalnızca iklimini değiştirmiş olur, aklını değil.
Acısız bir duruma bir de can sıkıntısının yokluğu eklenirse, işte o zaman dünyevi mutluluğa büyük ölçüde erişilmiştir. Çünkü geri kalan bir hayaldir. Daha doğrusu, elbette ki her suçlama ancak isabetli olduğu ölçüde yaralayabilir. Mutluluk yalnızca bir düştür. Acı ise gerçektir. Acısız bir duruma bir de can sıkıntısının yokluğu eklenirse, işte o zaman dünyevi mutluluğa büyük ölçüde erişilmiştir. Çünkü geri kalan bir hayaldir. Düşünsel zenginlik taşıyan konuşmalar ya da düşünceler, yalnızca düşünsel zenginliği olan topluma aittirler. Sıradan toplumda bunlardan adeta nefret edilir. Çünkü sıradan toplumun hoşuna gitmek için kesinlikle sığ ve bön olmak gereklidir. Bu yüzden böylesi toplumlarda kendi kendimizi ağır bir biçimde yadsıyarak kendimizi ötekilere benzetmek için benliğimizin dörtte üçünden vazgeçmemiz gerekir. Bernardin de Saint-Pierre'in de güzel olduğu denli isabetli bir biçimde söylediği gibi, beslenmede perhiz bizi bedensel açıdan sağlıklı yapar. İnsanlarla ilişkide perhiz ruhumuza huzur verir. Salaklara ve delilere karşı aklını kullanmaktan başka bir yolun olmadığı, bunun da onlarla konuşmamak olduğu da görülecektir. Dahası dünyada gerçekten değerli olana saygı gösterilmez ve saygı gösterilenin de hiçbir değeri yoktur. Bu yüzden kendi köşesine çekilmiş olmak, değerliliğin ve seçkinliğin kanıtı ve sonucudur. Hoşumuza gidilmesi için gereken zihin derecesi, bizim zihin derecemizin ne olduğunun tam ölçüsünü verir. Sadi Gülistan'da şöyle diyor: Akılsız bir kişi, akıllı bir kişiye karşı, akıllının akılsıza duyduğu soğukluğun 100 katı daha fazla bir nefret duyar. Nezaket akıllılıktır. Bunun sonucunda nezaketsizlik aptallıktır. Nezaketsizlik yüzünden gereksiz yere ve bile bile düşman kazanmak, tıpkı insanın kendi evini kundaklaması gibi bir çılgınlıktır. Olup biten her şey en büyüğünden en küçüğüne dek zorunlu olarak gerçekleşir. İnsanlar çıkarları değiştiğinde zihniyetlerini ve davranışlarını çabucak değiştirirler. Niyetleri öyle dar bir sürede değişir ki buna itiraz etmemek için daha dar görüşlü olmak gerekir. Birisi konuştuğu bir kimsede büyük zihinsel üstünlük ayrımsar ve duyumsarsa, sessizce ve açıkça bilincinde olmadan ötekinin de aynı ölçüde kendisinin aşağılık ve sınırlı olduğunu ayrımsadığı sonucuna varır. Bu örtük tasım onun en keskin nefretini, öfkesini ve hiddetini uyandırır. İnsanlar çıkarları değiştiğinde zihniyetlerini ve davranışlarını çabucak değiştirirler. Niyetleri öyle dar bir sürede değişir ki buna itiraz etmemek için daha dar görüşlü olmak gerekir.
Tam da bu yüzden her türden zihinsel üstünlük son derece yalnızlaştırıcı bir özelliktir. Lanetlenir ve nefret edilir. Ve bunun bahanesi olarak da sahibine her türlü hata yakıştırılır. Kadınlar arasında güzelliğin böyle bir etkisi vardır. Çok güzel kızlar ne bir kız arkadaş ne kendilerine eşlik edecek bir hanım bulabilirler. Gündelik kötü davranışlara, insan ilişkilerindeki küçük sürtüşmelere, anlamsız itişmelere, ötekilerin münasebetsizliklerine, dedikoduculuklarına ve benzeri karşı miğfer giymiş bir Siegfried gibi olmalı. Yani onları hiç duymamalı, yüreğimizin içine almamalı ve onlara öfkelenmemeliyiz. Tüm bunlardan hiçbirinin bize ulaşmasına izin vermemeli, onları yolun üzerindeki taşlar gibi kendimizden uzaklaştırmalı ve asla düşünüp taşınmalarımıza konu edinmemeliyiz. Belanın karşısında sinme, onu yüreklilikle karşıla.